Bunu söyledim de bir acayip insan buldum Avrupa'da. Müptela olan bir kimse. Kendi derecesinde, imanının derecesine göre mühtediye, yeniden İslam'a girmiş, lakin ağır imtihanda olan bir kadın. Geçen sene ben onun şikayetlerini dinledim. Ağır imtihana tabi olduğunu gördüm ben onun. Ve ona ben tembih ettim. Senin derdine derman elhamdülillah demendedir. Şikayet etmende değildir. Elhamdülillah deyişinde sana hafiflik getirir. Şikayet belanı, iptilanı katmerleştirir, artırır diye tembih etmiştim. Bu sene gene yol güzergahımızda onun hanesine bir gece konuyorum. O da onun efendisi de bize çok bağlı hizmet sahipleridir. Ona sual ettim. Nasılsın? Elhamdülillah diyor. Şikayet mikayet var mı? Elhamdülillah diyor. Bir tarafın ağrır mı? Elhamdülillah. İşinden şikayet elhamdülillah. Vücudundan şikayet elhamdülillah. Kocandan şikayet elhamdülillah. Evladından şikayet elhamdülillah. Baktım, oh, maşallah. Ben böyle insan bu kadar Müslümanların arasında dolaşıyorum da öğretemedim. Alıştıramadım Müslümanlara. Bu yeni Müslüman bak nasıl alışmış. Baktım nuru ziyade olmuş. Vücudu zinde olmuş. Gözlerinin içerisinde hayat ışıkları başlamış parlamaya. Şikayet gözlerdeki nuru kısmaya başlar ilk. Ya gözlerinin feri kaçmaya başlar. Şikayet şikayet evvela gözlerden başlar. Sonra vücudun üzerine ağırlık enmeye başlar. Ağırlık bastır diyor bunu şimdi. Benden şikayet eden kuldur. Ne hikmetle ben kendisini imtihan ettiğimi farkına varmayan gafildir bu, bastırın. Bu bana hamdi unudan kuldur. Sıkıştırın. İlahi hikmet her ne derecede sen elhamdülillah dersen üzerine dünyanın yükünü koymuş olsa da hafiflenmeye başlar. Her elhamdülillah'ta bir hafiflik hissedersin. Buna dikkat edelim.